Evet güzel kardeşlerim, şimdi de böyle bir soruyla muhatabız. Dikkat edin, eksi ikiye giderken, sıfıra sağdan giderken, üçe de soldan yaklaşırken limit istiyor. Hemen ne yapıyoruz? Öncelikli işimiz kritik noktalarımızı belirlemek. Öğretmenim kritik noktamız baktığımız zaman hocam şu üçün şurada boşluk olduğu için üçün altındaki sıfır olur mu? Kesinlikle olur hocam. Peki devam edelim öğretmenim. Kritik noktamız şu kopma olduğu için alttaki üç olur mu? Kesinlikle olur hocam. Şurayı bir düzelteyim hemen arkadaşlarım. Peki sıfır ve üç kritik noktam. O halde sıfır ve üçte limit isterse ne yapıyoruz? Sağdan soldan yaklaşım yapıyoruz. Hemen bakıyorum sıfıra diyor nereden yaklaş? Sağdan yaklaş. Sıfırdan geçtiği varsayılan doğrumuzu hemen belirliyoruz. Diyoruz ki kardeşim sen yani şuradaki şu doğru. Heh. Bunun hemen sağ tarafındaki grafiğimizi kapıyoruz. Sağ tarafındaki grafikten bu doğruya kadar yaklaşıyoruz. Dokunduğumuz an karşılığımız kaç? üç. Demek ki sağ limitim üçmüş. üçe diyor nereden yaklaş öğretmenim? Soldan. üçten geçtiği varsayılan doğrumuzu hesaplıyoruz hemen arkadaşlarım. Hop şöyle belirlersek şurası. Peki hocam bu doğruya nereden yaklaş diyor? Sağından, şey solundan yaklaş. Hemen solundaki grafiği bu doğruya kadar ne yapıyorum? Takip ediyorum. Dokunduğu yerden karşıya bakıyorum. Karşıda ne gördüm? beş gördüm. O zaman senin limitin beş. Sen beşe yaklaşıyorsun demektir. Eksi iki. Eksi iki benim kritik noktam değildir. Eksi ikinin karşılığı sıfır olduğu için limiti de ne olacaktır? sıfır. Dolayısıyla benden istenen şey bunların nesi? Toplamı. beş, üç daha kaçtır? sekizdir diyeceksiniz. Hemen bir diğer sorumuzla ne yapıyoruz? İşimize devam ediyoruz arkadaşlar. Önce şu kalem karakterimizi bir düzeltelim. Karaktersiz, karaktersiz. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ulan? Heh. Şimdi yerine geldik. Diyor ki kardeşim yukarıda verilen fonksiyon için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Dikkat edin, yanlışı buluyorsunuz. Eksi dörde sağından yaklaş. Eksi dört benim neyim hocam? Herhangi bir kritik noktam değil. X eksenini kestiği yerim, sağından da solundan da yaklaşsan ne olmalısın? Direkt karşılığın yani değerin olmalısın. Peki diyor sekize diyor sekize hocam sekize sağından yaklaş. sekiz kritik nokta, bir boşluk var, bir tanımsızlık var. Sağından bu noktaya doğru yaklaştığında sekiz doğrusuna doğru. Bakıyorum karşılığım kaç olmalı? iki. Evet kesinlikle doğru. Hocam diyor dörde yaklaş. dörde kritik nokta olduğu için hem sağından hem solundan yaklaştığımda beni kime götürecek? ikiye. O zaman dörtteki limitim de iki. Harika hocam, devam devam devam, kesme gazı. Hocam eksi iki diyor. Bak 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 bak. Eksi iki kritik nokta. Hocam eksi ikiden geçen şu doğruyu gördün mü? Gördüm gördüm. Sen de gördün mü? Ben de görüverdim. Hocam diyor bak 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 sağından yaklaşsam bu doğru bizi nereye götürür? Hop artı sonsuza. Aman Allah'ım. Solundan yaklaşsam bu doğru bizi nereye götürür? Hop artı sonsuza. Demek ki benim limitim ne olmalı? Sonsuz. Adam ne diyor? Sıfır. İşte yanlışı ne yaptık? Tespit etmiş olduk. Hocam sıfırdaki limit. Bakın Burası sıfıra üç noktasıdır. Yani benim kritik noktam falan değildir. O zaman oradaki limitim nedir? Fonksiyonun değerine eşit olacaktır. Peki burayı da anladık. Hemen bir diğer sorumuza geçtik. Yukarıda verilen f fonksiyonu için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır hocam diyor. Icık yavaş. Tamam tamam sakin. Icık yavaşladı. İyi mi? Bence iyi. Hadi hadi hoca hadi hoca hadi. Çöz çöz çöz. Daha çok işimiz var. Eksi ikiye giderken. Bakın eksi iki kritik nokta. Solundan da sağından da yaklaşsanız sizi kime götürecek arkadaşım? Hop bire. Kesinlikle doğru. Sıfıra diyor sağından yaklaş. Hocam sıfır burası. Bakın burası. Sağından yaklaşırsam limitim kime gidiyor? üçe. O zaman anam. Aha da yanlışı bulduk. Vallahi bulduk. Hocam sıfıra solundan yaklaş. Bakalım. Sıfıra solundan yaklaşıyorum. Sol taraftan sıfır noktasına yaklaşıyorum. Beni kime götürüyor? Sıfıra götürüyor. Kesin. dörde diyor solundan yaklaş. Hocam dörtten geçen doğrumuz şu. Değil mi? Sol tarafından yaklaşırsam hop beni kime götürmeli? ikiye. Doğru. Hocam diyor dörde sağından yaklaş. Bu doğruyu tespit ettim. Sağ grafiği gördüm. Sağ grafik beni kime götürdü? bire. Sağ grafiğimde bire gittiğine göre limitim kaça gitmeli? bire gitmeliydi. Olay bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi devam edeceğiz. Ama ne yapalım? Bu gördüklerimizi şöyle bir kere daha check etmiş olalım. Ne demiştik? Hatırlıyoruz. Tekrardan tekrardan hatırlıyoruz. Kritik nokta varsa soldan ve sağdan limitler birbirini tutmuyorsa limit yok. Ama kritik nokta var. Örneğin şurada gördüğünüz gibi şurası bir boşlukla gösterilmiş. Ama hocam sağı da solu da aynı yere gidiyor. Demek ki orada limitimiz olacak. Bu noktaları gördüğünüz zaman örneğin şurası, şura veya şura, bunları gördüğünüz zaman sağ sol yaklaşım. Aksi takdirde herhangi bir şey yok. Fonksiyonun değeri nesine eşit? Karşılığına eşittir arkadaşlar.